İstanbul'un sıcak yaz akşamlarından birinde dünya çapında milyonlarca takipçisi olan fenomen iShowSpeed Türkiye'ye iniş yaptı. Hayranlarının heyecanı tavan yapmıştı. Havalimanında yüzlerce kişi onu bekliyor, ellerinde pankartlarla "Welcome Speed" diye bağırıyorlardı. İlk dakikalar pozitif geçse de ilerleyen saatlerde işler rayından çıkacaktı. Speed, Türkiye ziyareti için YouTube'da özel bir yayın planlamıştı. İstanbul'un tarihi sokaklarında gezecek, kapalı çarşıdan kebapçılara, camilerden boğaza kadar birçok yeri canlı yayında gösterecekti. Ancak her şey Galata Köprüsü'nde başladı. Speed, köprünün ortasında yüksek sesle bağırarak şarkılar söylemeye başladı. Kalabalık içinde bazı kişiler bu durumu hoş karşılamadı. Birkaç kişi "Saygılı ol" diye uyarıda bulundu ama Speed bunu anlamadı ya da ciddiye almadı. Yayın sırasında Ayasofya'nın önünde ayakkabılarını çıkarıp yere uzanarak esprili bir şekilde "Meditation time" demesi büyük bir tepki çekti. Sosyal medyada bu hareket saygısızlık olarak yorumlandı. Dakikalar içinde Twitter'da "Respect Ayasofya" etiketi Türkiye gündemine oturdu. Speed, gelen yorumların çoğunu anlamasa da yayının gidişatının değiştiğini fark etti. İzleyici sayısı artsa da yorumlar öfke doluydu. O gecenin ilerleyen saatlerinde Taksim Meydanı'na geçen Speed, burada bir sokak sanatçısının performansını keserek araya girdi. Şarkıcıyı durdurup kendi şarkısını söylemeye çalıştı. Kalabalıktan bir grup "Yeter artık" diyerek bağırdı. Gerginlik büyümeden Speed bölgeden uzaklaştırıldı. Sosyal medyada yayınladığı özür videosu ise inandırıcı bulunmadı. "Ben sadece eğlenmek istedim" demesi yeterli olmadı. Ertesi sabah Türkiye'deki birçok haber sitesi olayı manşete taşıdı. iShowSpeed İstanbul'da skandal yarattı. Fenomenin ziyareti rezalete dönüştü gibi başlıklar atıldı. Hem hayranları hem de birçok vatandaş bu davranışların sorumsuz olduğunu söyledi. Bazı takipçileri Speed'e destek verse de büyük bir kısmı hayal kırıklığı yaşadıklarını dile getirdi. Olaylardan birkaç gün sonra Speed ülkeyi terk etti. Türkiye'de yaşananları yanlış anlaşıldım diyerek özetledi. Ancak bu ziyaret uzun süre hafızalardan silinmeyecek bir iz bıraktı. Özellikle yerel halkın hassasiyetlerini anlamadan yapılan bu tarz yayınların nasıl tepki görebileceği bir kez daha gözler önüne serildi. Daha fazla dikkat çeken hikayeler ve özel içerikler için kanalımıza abone olmayı unutmayın.